Sabah kahvemizle yola çıkalım. Edremit'e girdikten sonra Zeytinli Köyü'ne doğru istikametimizi çizdik. Oradan da zirveye doğru gideceğiz.
Evet, girişi sağladık, Hasanboğuldu'ya doğru gidiyoruz şu anda. İdiamadra tabelasını gördük. Hasanboğuldu göletini ileride gösteriyor bize.
Ha? Biraz aşağıymış. Ha?
Hasanboğuldu'nun hikayesini de açıklama kısmına yazıyorum. Orada ulaşabilirsiniz. Bu tahtalardan yapılmış yolda kendinizi sanki böyle bir surun üzerinde yürüyormuş gibi hissettiriyor. Yani manzara etrafın güzelliğiyle birlikte.
Şöyle şelalenin aktığı bölüm. Böyle gidiyor. Aslında önceden bunlar yokken böyle insanlar böyle yürüyerek çıkıyordu. Bunu yapmışlar. Kötü olmuş. Sütüven Şelalesi. Şimdi bir sonraki istikamet şu taraflarda bir yerde. Seyir tepesi şurada olması lazım. Şu ileride bir bank var. O banka doğru gidiyorum. <laughs> En güzel yanı da bu ya. Direkt su sesi. Hasanboğuldu güzel. Yani su sesiyle sesim anlaşılıyor mu pek bilemiyorum ama Hasanboğuldu güzel. Ya suyu buz gibi. Şelalesi güzel. En son bir Suuçtu şelalesine gitmiştik. Oradaki şelale kadar büyük değil ama ya buradaki şelale de güzel. Burasının atmosferi güzel. Böyle yeşillik, doğa her yer. Bu buz gibi suda çok güzel. En son Kaz Dağları'nda kamp videomuz vardı biliyorsunuzdur Emre ile birlikte. O videodan sonra Kaz Dağları'na ilk gelişim. Ya tam anlamıyla dağa çıkmadık bu sefer ama yani Hasanboğuldu'ya geldik, şelaleye geldik. Bir görelim dedik. Suyun soğukluğunu hissetmek istedik. Yani iliklerimize kadar hissetmek istedik. Güzel yani. Bu civara gelirseniz kesinlikle tavsiye ederim.
Buraya ulaşım kolay. Ulaşım şöyle, Edremit'e geliyorsunuz, Kirazlı Köyü'ne geçiyorsunuz. Oradan da direkt yukarı doğru sürüyorsunuz aracınızı. Zaten tabelalar gösteriyor size. Bu alana girmekte eğer aracınız varsa otuz altı lira bir ücreti var. otuz altı lira ücreti ödedikten sonra gelip gezebiliyorsunuz. Bir gün kalabilirsiniz burada. Yani bana kalırsa piknik malzemelerinizi getirin. Sabahtan akşama kadar burada durun. Hem zaten serin hava, güzel. Su buz gibi, hem yüzersiniz hem mangalınızı yaparsınız. Dikkatli bir şekilde tabii mangalınızı yaparsınız. Önlem alıp. Onun dışında gayet güzel. Hasanboğuldu Şelalesi güzel, hikayesi güzel. Hikayesine yine altı açıklama kısmına yazıyorum. Biraz uzun bir hikaye olduğu için şimdi bahsedemeyeceğim. Şimdi bizim gittiğimiz yer Altınoluk taraflarına gidiyoruz. Haritada da demin gösterdim. Orada seyir tepesi var. Seyir tepesinde drone kaldıracağız. Drone inşallah havada rüzgar yok da yoktur da rahatlıkla drone'u kaldırabiliriz. Oradan da üstten size göstereceğiz. Cam terası az kaldı. Arabanın gidebildiği yere kadar gidiyoruz. Aracın. Yol birazdan kötüleşecek. Arabayı bırakacağız. Sağa diyor. Geyik çıkabiliyor. Zorlu yolların hep sonu güzelliktir. Şimdi bütün Altınoluk'u, denizi falan ayaklarımızın altında göreceğiz. Bak millet ev villa yapmışlar buraya ya.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never
Ben de büyük bir yer sanıyorum.
Şöyle bir atmosferle etrafı görüyoruz. Mükemmel gözüküyor. sekiz yüz otuz altı rakımlık yüksekliğe çıktık. Burada nefes çok güzel, hava çok güzel. Gerçekten buranın manzarası harika.
Of. Çok iyi ya.
Cam terası yani iki bin yirmi bir yılında kullanıma başlanmış burası. Camı görüyorsunuz. Alt kısmı da net bir şekilde görüyorsunuz. İnsanı tabii tedirgin etmiyor değil. Burası yerden yüksekliği terasın beş yüz elli metre civarında yüksekliğe kurulmuş. Bu da bunun sayesinde de etrafı çok güzel bir şekilde izleyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, Şahin Deresi'ne geldik. Sonuna kadar gideceğiz ve orada yüzeceğiz. Bu manzarayı size çekmeye çalışacağım.
Şu taş oynuyor. Şuradaki oynuyor.
Buraya kalacak oluruz, ona göre bakalım.